Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konuğum e, öğrencim Bayram gençler. E, Bayram da çok hızlı bir şekilde net arttırdı. E, Bayram kuzeninin vasıtasıyla benimle tanıştı. Onun kuzeni de benden koçluk alıyordu. Daha sonra Bayram da benden koçluk almaya başladı. Bayram'ın netleri kuzene göre biraz daha hızlı arttı gibi oldu. E, Bayram da sağ olsun, teşekkür ederim dostlar. Yapılan plan programı çok güzel uyuyor. Ve bunun sayesinde arkadaşlar on altı gün gibi kısa bir sürede on dokuz net kadar arttırdı. Ee, Bayram nasılsın, iyi misin?
İyiyim hocam, sağ olun. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Vallahi ben deyim dostum. Ee, işte bu hafta sonu yaptığın denemede on dokuz net kadar netin arttı. Bu süreç nasıl oldu dostum?
Aynen.
Hani, e, bu kadar hızlı net nasıl arttı? Çok çalışıyorsunuz, düzenli çalışıyorsunuz. Ben de biraz yoruyorum galiba, değil mi? <laughs> Program ağır mı oluyor biraz?
Hocam hocam bizim eee, şeyimiz için hocam yapıyorsunuz da bizim geleceğimiz, iyiliğimiz için zorluyorsunuz tabii.
Aynen.
Ama biraz eee, doğrusu konuşmak gerekirse biraz daha zorluyorsunuz bu bir iki haftadır. Yani bundan sonra dediğiniz gibi biraz daha iyi olur inşallah.
Aynen.
Yani zorlama konusunda da değil de geleceğimiz için biraz daha çalışmamız gerekiyor. Tabii o doğru.
Aynen öyle.
Ee, dediğiniz gibi e, kuzenim vasıtasıyla sizinle tanıştım. Sağ olsunlar Zeynep'le Dilay da Dilay da aynı şekilde sizi çok tavsiye ediyordu. Özellikle Zeynep abla hep e, sonradan dedi ki ben koçluk alıyorum falan. Sen de almalısın kesinlikle. Daha sonra ben de onun sayesinde sizinle tanıştım.
Bu arada Zeynep de neti çok arttı. Zeynep'in e, senden önce başladık ama Zeynep mesela yetmiş ikiden doksana çıktı.
Aynen. Hı hı.
Hani o da çok güzel net arttırdı.
Aynen aynen.
Ama Zeynep mesela şöyle bir şey diyeyim Bayram. Yani yukarılarda net arttırmak daha zordur. Yani ben şimdi Zeynep tabii bana günlük, hani biliyorsun günlük rapor atıyorsunuz.
Doğrudur.
Yani Zeynep bilmiyorum da yani derece yapabilir dostum. Yani öyle bekliyorum ben. Çünkü yani sonuçlarını ben görüyorum. Yani raporlar atıyorsunuz bana, ben yazıyorum. Zeynep'in yani çoğu testten yanlışı bile çıkmıyor bazen. Ha cidden çok iyi durumda. Hani ona buradan selam olsun. Hani çok iyi öğrenci gerçekten. Yani ne versem yapıyor. Ya ben kızdan hiç şikayet duymadım. Hani hocam ağır oluyor, hocam şöyle oluyor. Bazen biliyor hocam bugün diyor hani bir işim vardı diyor, çalışamadım da ama telafi edeceğim diyor. Hani onu bile düzen düzenliyor. Hani o konuda gerçekten hani çok çok iyisiniz. Dilay da iyi. Dilay da şöyle bir şey. Ee, Dilay bir, bir geçmişte biraz boşluk yaşamış.
Teşekkür ederim.
Hani bir bayağı bir ders çalışmamış uzun bir süre. Şimdi o da bir, bir aydan beri, bir buçuk aydan beri ciddi çalışıyoruz. Ha Dilay da iyi olacak aslında ama Dilay'da şöyle bir şey var. Bazen kafası şeye gidiyor. Ya işte yetişecek mi, yetişmeyecek mi diye.
Aynen.
Bazen onu çok takıyor. Ama biz onunla geçen akşam bayağı bir konuştuk. Artık o da bunlar düşünmeyecek. Tamamen başlayacak. Bayram, e, dostum günde kaç saat çalışıyorsun?
Hocam yani ortalama altı ile sekiz saat arası değişiyor tabii. Ee, benim hedefim de hocam mesela e, hukuktu. Yani hukuk şu an e, başta ilk o mesela biraz önceden bahsedeyim. Ortaokuldayken e, mimarlık istiyordum. Ee, hocam şanssızlığıma o zaman çalışamadım. Yani o zaman keşke sizinle tanışsaydım da programım düzenli bir şekilde ilerleseydi. O zaman daha iyi bir liseye, daha sonra da daha iyi bir üniversiteye gidebilirdim.
İnşallah. Çok sağ ol kardeşim benim. Aynen.
O zaman maalesef olmadı hocam. Ee, daha sonra normal bir liseye geçtim. Sayısal alanı yoktu. Sayısal alanı olmayınca da zaten mimarlığa gidilemiyor. Eşit ağırlık da yoktu. Gerçi de ben kendi kendime bu sayısal dersleri çalışıyorum şu an.
Hı hı.
Ee, evet aynen sözel.
Ee, Bayramım bir dakika net gitti galiba şu an. Sende şu an net var mı? Ses gitti, ekran dondu dostum. Ben de o arada Bayram arkadaşlar gelene kadar e, şimdi neti yerde sıkıntı yaşadı.
Hocam bir sıkıntı yaşadı. Galiba internet iyi çekmiyor.
Aynen tamam. Geldi Bayramım. Aynen geldi dostum. Dinliyorum şimdi seni.
Devam mı ediyoruz hocam?
Aynen aynen devam ediyoruz dostum.
Evet hocam, nerede kalmıştık? Ee, ha, bizim okulda hocam
Mimarlık bir şey diyeceğim. Peki hala aklında mimarlık var mı peki? Bunu daha önce konuşmamıştık seninle biz.
şu an yok, şu an yok hocam.
Ha tamam güzel bari hani. Ama bir şey değil mi Bayram? Ya hukuk var ya. Yani şöyle diyeyim, benim öğrencilerim de var. Hani arkadaşlarım tanıdığım kişiler de var. Ya mesela ne bileyim yani hukuk düşünen insan böyle inatçıdır. Tuttuğunu koparan, hani böyle gerekirse her şeyi yapabilen, <laughs> hani böyle bir öğrenci. Hani bilmiyorum ya ben hukuk mesela ben okumak istemezdim herhalde. Yani böyle nasıl diyeyim? Yani hiç tanımadığın, hiç bilmediğin bir insan için mücadele ediyorsun. Hani onun kazanması için elinden gelen her şeyi yapıyorsun. Onun yerine araştırıyorsun, öğreniyorsun. Tabii bunun karşılığında bir ücret alıyorsun ama. Yani ne bileyim bilmiyorum ya çok yani güzel meslek yani saygı duyacak bir meslek yani öyle diyeyim yani.
Hocam aslında benim ailem de e, hukuk okumamı çok istiyor. Yani e, ben de hep e, mimarlıktan sonra ikinci başta mimarlıktan sonra ikinci hedefim hukuktu.
Hı hı.
Onun için mimarlık baktım olmuyor. Sayısal bölüme geçemedim.
Evet.
Aynen.
Vay be. Dostum eee, bir şey diyeceğim.
Kesinlikle hukuk çok iyi hocam.
Şimdi bu koçluğu almadan önce bir ön yargın var mıydı mesela? Hani ya nasıl olacak, nasıl artacak falan gibisinden.
Nasıl diyeyim hocam? Umutsuz değildim.
Umutsuz değildim aslında.
Evet.
Ama e, bir yandan insanın aklında, zihninde oluşuyor. Belki yapamam. Düzenli bir programım yok.
Evet.
Çalışamıyorum. Yani bazen motivem çok düşüyor. Netlere bakınca netler aşağıda zaten artmıyor. E, onun için e, yani umutsuzluk da değildi aslında. Hep içimde bir umut vardı. Kendime güveniyordum.
Hı hı.
Daha sonra da çok şükür sizinle tanıştım.
Çok teşekkür ederim kardeşim.
Tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun dostum. Ya senin şöyle bir şansın oldu Bayram.
Sizin sayenizde netler arttı.
Hani kuzenin tavsiye ettiği için, hani böyle güvendiğin bir insan tavsiye ettiği için hani öyle bir yani ön yargı çok oluşmamıştır.
Aynen.
Mesela bazı öğrenciler bana yazıyor işte hocam nasıl olacak, şöyle olacak. Ya ben herkese şunu söylüyorum. Plan programı uyarsan, günde yedi sekiz saat ders çalışırsan, hani ben tabii sizi takip ettim, tekrarlarınızı ben veriyorum ama mesela alamayanlar için söyleyeyim.
Aynen.
Düzenli tekrarlarını yaparsanız ben bu işin olacağını düşünüyorum dostum. Hani ben açık söyleyeyim, bu zeka sınavı değil. Bu sınav çalışma sınavı. Kim daha çok çalışırsa, kim akılcı çalışırsa, kim sınavın senden ne istediğini bilip o konulara ağırlık verirse herkes başarılı olur. Hani acele etmemek lazım Bayram. Evet, senin netlerin hızlı arttı. Şu an e, kaç net yapmışsın bu son dönemde Bayram?
Doğrudur. Hocam elli dokuz net yapmıştım.
Aynen, evet, altmışa yakın netim vardı. Mesela altmış netten yetmişe çıkmak daha zordur.
Evet.
yetmişten seksene çıkmak daha da zordur.
Doğrudur.
Hani sen şu an hani moral motivasyon olarak çok iyi bir şeye başardın. Hani hem kendin gaza geldin hem de şunu dedin kendine. Ya ben çalışırsam yapabiliyorum. Demek ki benim bir düzene ihtiyacım varmış. Bu özgüven seni daha ileriye taşıyacak. Hani netlerimiz arttı. Boşlamak yok dostum. Hani bizim hedefimiz hukuk. Hani biz yüz neti görene kadar, ben bütün öğrencilerime onu söylüyorum. yüz neti görene kadar biz rahatlamak yok yani. Ve yüz neti de ardı ardı en az üç dört sınavda görmemiz lazım. Hani benim e, WhatsApp'ta paylaşıyorum, görüyorsunuz. Hani yüzlük öğrencilerim de var. Hani yüz geçen çok öğrencilerim de var. Hatta iki tanesi paylaşmamı istemiyor.
Hı hı. Aynen.
Hocam nazar değer falan diyor da. Hani yani o, benim bir biliyorsunuz grubum da var. İnşallah sizde de grup almak istiyorum ben.
Evet.
Çünkü benim o grubum çok özel bir grup olacak.
İnşallah.
Hani Zeynep hak ediyor zaten. Zeynep biliyorsun hani ama yani mesela şöyle diyeyim dostum, hani sen de başlarsın bayram.
Aynen.
Senin de bu ay olmaz öbür ay olur. Öbür ay olmaz öteki ay olur. Ama başarırsın. Yani azmini hiçbir zaman bırakma dostum. Sakın netlerin arttı diye boşun şey de yapma. Ee, biz hedefimiz hukuk dostum. Hani biz sınav günü akşamına kadar pes etmeyeceğiz. Denememiz kötü de gelse, iyi de gelse sonuçta gerçek sınav o günkü sınav.
Aynen. Kesinlikle.
Yani başka gerçek sınav yok dostum. Bunun hepsi adı üstünde deneme. Yani ben çok öğrenci biliyorum sınavda kötü yapan. İyi netler yapıp da sınav anında hani zaten e, şunu da söyleyeyim sana Bayram, müjdesini vereyim. Ben bu koçluk yaptığım öğrencilere e, Mayıs ayında psikolog tutacağım. Bu sınav anı, sınav stresi, sınav motivasyonu. Bunun hakkında sizlere e, Zoom'dan aynı bu şekilde toplu bir şekilde sizlere inşallah hani onu araştırıyorum. Hani böyle güvenebileceğim iyi bir psikolog bulmaya çalışıyorum. Eğer öyle bir şeyimiz olursa dostum kesin olacak ama hani şu an kimle çalışacağımı bilmiyorum.
Doğrudur hocam.
Hani o zaman da dostum inşallah sizler için böyle bir e, çalışma yapacağım. İnşallah da o sizi zaten çok çok iyi motive edecek zaten. Tamam ben de bir şeyler biliyorum ama sonuçta bu işin ehli de var dostum. Hani o insanların sizlere sınav anındaki ne yapmanız gerektiği, yani şöyle söyleyeyim sana, nefes alışverişimizi bile ayarlayabilirsek heyecanımız azalıyormuş. Bak nefes alıp vermek bile. Ben bir yerde okumuştum. Eğer çok bir strese girersen, hani böyle çok heyecanlanırsan böyle şunu yapmak bile insanı rahatlatıyor. Yani sınav anında böyle yapacaksın. beş saniye düşüneceksin. Hız nefes alıp vereceksin. Derin derin nefes alıp vereceksin. Sonra önüne bakacaksın.
Aynen hocam.
İş toparlanıyor dostum hani. Ya tabii bunun bir sürü taktikler var.
Demin de mesela.
İnşallah psikologumuz da inşallah dostum onu ayarlayacağım ben. Mayıs ayında düşünüyorum. Ben sınav yakın zamanda düşünüyorum. O zaman da inşallah güzel bir çalışma olacaktır. Bu arada dostlar ben size şunu da söyleyeyim. Bayram benim çok güvendiğim bir öğrencim. Benim Telegram grubum var. Yani ben orada e, üç arkadaşa yöneticilik verdim.
Teşekkür ederim hocam.
Bunlardan biri de Bayram'dı. Yani şöyle söyleyeyim dostlar, hiç düşünmeden verdim.
Teşekkür ederim hocam.
Yani o konuda sana teşekkür ediyorum Bayram. Yani çok efendi bir çocuksun, çok saygılı bir çocuksun. Hani konuşmalarımız olsun, her şey olsun. Yani ne desem tamam diyorsun. Yani program yapıyorum hocam, evet tamam diyorsun. Hani şikayetçi olmuyorsun. Bazen evet gülerek hocam zor oldu ama yaptım diyorsun ama ben bunu biliyorum dostum. Ama işte ben şunu istiyorum, hani kemeri ne kadar sıkı tutarsak inan o dostum o kadar iyi oluyor yani. Ben biraz evet zorluyorum iki üç hafta ama dediğim gibi iki üç haftadan sonra da net net belli bir seviyeye gelince de çok çok iyi oluyorsunuz. Bayram, e, buradan arkadaşlarına diyeceğim bir şey var mı dostum seni dinleyenlere? Nasıl çalışıyorsun? Neler yapıyorsun? En azından bir tavsiyede bulunabileceğin, kendinin geliştirdiği bir taktiğin falan var mı dostum? Ee, ya benden galiba da Bayram'ın internette sıkıntı oluyor dostlar. Şu an Bayram inşallah beni duymuştur. Hmm. Bayram atıyor da o zaman Bayram'da mı sıkıntı var acaba? Ha, geldik.
Hocam bir türlü tutturamadı ya.
Aynen aynen. Yok sorun değil dostum, bir şey olmaz. Bayram e, şey demiştim belki duymadıysan buradan e, bu bizi izleyen öğrencilere böyle arkadaşlarına tavsiyen var mı mesela, nasıl çalıştın? Hani burada hızlı net arttırdın. Hani sen bunu niye bağlıyorsun dostum? Hani düzenli çalışıyorsun ben bunu biliyorum ama kendinle böyle bir çalışma tarzı var mı arkadaşlarına tavsiye edebileceğin? Netimizde sıkıntı oluyor dostlar.
Hocam şimdi arkadaşlar demek istediğim şey, yani şimdi çalışın sonra ağlamayın.
Değil mi? Çok doğru söyledin.
Yani geri geleceğiniz için şu anlık e, çok çalışmanız gerekiyor gerçekten. Yani sonuçta geleceğiniz kitaplar üzerinde belirleniyor. Doğrusu o bence. Yani şu anda kitaplar çok önemli.
Aynen.
Kitaplara odaklanın, derslerinize.
Yani geleceğiniz için çok çalışmanız gerekiyor dediğim gibi.
Aynen Bayram. İnşallah dostum.
Benim çalışma programım e, sizin sayenizde hocam program oluştu. Verdiğiniz konularla, verdiğiniz motive edici sözlerle sadece koçluk değil, rehberlik de ediyorsunuz bize.
<laughs> Aynen değil mi?
Gerçekten de bizim e, motivemizin
Ha, arkadaşlar eee, eee, şöyle söyleyeyim. Bayramı bir netle sıkıntı yaşıyoruz biz durmadan. Eee, yine biz başka zamanda yaparız.
hocam çok büyük bir aksaklık yaşanıyor ya.
Eee, ben çok teşekkür ederim dostum katıldığın için. Eee, kendine çok çok iyi bak Bayram. Zaten biz seninle görüşeceğiz. Eee, çok çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak.
Hocamın sıkıntı benden mi kaynaklanıyor yoksa?
Ben anlamadım vallahi dostum ya. Kim- Birimizden kaynaklanıyor mu anlamadım ben. Sağlık olsun. Yine bir çalışma yaparız seninle biz. Ee, kendine çok iyi bak Bayramım. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Ee, sen çık Bayramım istiyorsan ben buradan arkadaşlarını kapatayım. Sonra sen yine konuşuruz. Olur mu dostum? Arkadaşlar aynen kusura bakmayın. Ee, birimizden kaynaklanan bir sıkıntı var. Ee, inşallah güzel bir çalışma olmuştur. Bazen donduk ama Bayram arkadaşımız zaten güzel sözler söyledi. Ee, inşallah onları dinlerseniz de sizin için çok çok iyi olacaktır. Ee, Bayram beraber kapatalım mı? El sallayalım beraber kapatalım o zaman. Ben konuştum. <laughs> Sen orada bir gittin geldin aynen.
Olur hocam.
El sallayalım. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bayram çok teşekkür ederim dostum katıldın.
Hocam son söylemek istedim. Arkadaşlar eğer beni anladıysa ne mutlu bana.
Anlamıştır anlamıştır.
Gerçekten de çalışın beyler, çalışın, çalışın.
Aynen. Teşekkür ederim. Ya Bayram, ya en doğru sözü söyledin dostum. Gerçekten bu sınav çalışma sınavı. Başka bir şey yok. Sınava kadar çalışacağız. Elimizden geleni yapacağız. Ondan sonrasında Allah kerim diyeceğiz. Sınava gireceğiz dostum. Hayırlısı neyse hakkımızda o olsun diyeceğiz. İnşallah da güzel bir çalışma olacaktır. Bayram eee, aynen görüşürüz dostum.
<laughs> Aynen hocam, görüşürüz.
Bay bay. Eyvallah.
İnşallah.
Görüşürüz.
Görüşürüz hocam.